Ben biraz...
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi her şey yeşil kral köle yapıyoruz. Ve yanımızda Mia TVX'te ve Melek var.
Evet, benim. Ben yeşilliyim.
Evet, sen de yeşil ol lütfen Mia. Tamam. Sen gel, hemen başlayalım.
Saçımı da boyamam gerekiyor mu?
Şimdi yok, gerek yok da şimdi yukarı kata temizle. Veya dur, bana yemek yap.
Tamam.
Bana çikolatalı 2 tane çörek yap. 3 tane yap veya.
Değil mi? Her şeyi kabul etmemek zorundayız.
Evet, her şey evet olmak zorunda. Şimdi gelin siz, ben bekliyorum.
Çörek biri bıraktım.
Tamam. Bu arada biri sana, biri de Mia'ya. Çünkü ben düşünceli bir insanım.
Peki bir şey sorabilir miyim bu hakkında?
Tabii ki de.
Hazırım.
Düşünceliyseniz niye bizi köleniz yaptınız?
Sakın bunu sorma.
Peki mavi pet mi almamız lazım? Yeşil pet mi almamız lazım?
Buyurun ikinci donat.
Olur, yeşil pet de seçin.
İkinci donatı koydum buraya. Yeşil pet hemen donatlarını bittikten sonra seçiyorum.
Tamam. Donutları hemen pişirin lütfen.
Koydum. Üçünü de hazırladım. Buraya koydum.
Tamam. Ye birisini.
Yedim. Hemen yeşil pet seçiyorum efendim.
Tamam. Sen yemek istemiyorsundur herhalde. Sen mavi şeyleri seviyorsun çünkü. Ya. Şimdi ne yapsam?
En farklı
Şimdi he. Gelin dışarıya çıkıyoruz.
Niye dışarı çıkıyoruz?
Evet. Şimdi kötü şeylerde. Şimdi Mia, senin Walls'u tuttuğunu biliyorum. O yüzden takas yerine gidip zıplaya zıplaya mutlu bir şekilde Walls kötü diyeceksin.
Voz kötü yazamıyoruz ama. Başka bir takım diyecektim.
Walls bence olmaz yazacaksın. Buster Walls bence olmaz. Veya Leaf ol. Leaf giysileri giy ve Buster Leaf de. İstediğin surat olsun. Yeter ki biraz mutlu ol.
Benim görevim ne?
Senin görevin mi?
Ben bunu önceden yapmıştım.
O kadar ümitlenme, Fashion Star'da 3 kez birinci ol.
Gerçekten mi? Basitmiş.
Ve sonra 3 kez arda arda yapamazsan bana zombi aksolotunu ver.
Hayır.
Ya.
Diyemeyeceğim de.
Yap, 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 yap.
Ya. Tamam, ben gidiyorum efendim. Hemen. Hemen.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hemen. Hemen.
Hazırım.
Tamam.
Ya.
Hadi görüşürüz. İyi günler dilerim. Evet.
Dur bir dakika, yazayım, hazırlayayım.
Şimdi bakalım yazılarına. Ben de burada izleyici olarak duruyorum.
Fashion Star'a gidiyorum.
Buster Wolf. Yazıyorum da.
Bence olmaz. Kötü. Evet. Sonra Buster Leaf'de. Sonra Buster Leaf'de.
Buster Leaf yazamıyoruz.
Neyse o zaman Leaf Tanuki yaz. Bir şey mi var? Ben hep öyle yaparım.
Leaf
Turun başlamasına 10 saniye.
Leaf. Hadi Leaf takımı.
Heh, evet. Hadi sen takas alanına bunu 5 kez tekrarla, sonra geri gelebilirsin. Sonra şimdi Melek acaba nasıl gidiyor? Neyse.
<laughs>
Ben de öyle gezineyim.
Sen kontrol etmeyecek misin?
Ne?
Sen kontrol etmeyecek misin?
Edeceğim seni, edeceğim. Nasıl Fashion Star'a şu an girebilirim ki?
Ben gidiyorum.
Tamam, sana ışınlanırım ben. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar şu an Mia falan yok. Ondan daha kötü cezalar da yapacağım, haberiniz olsun. Magnum da bunu biliyor. Magnum'un konuşmasını istiyorsanız bu videoya birkaç like gelsin lütfen. Balon. Çok daha havalı duruyorum. Şimdi hemen
Ben geldim. Ne yapacağız?
biraz sonra... He. O online yap kendini bir de. Online yap, online yap. Sonra ben katılınca offline yaparsın. Tamam. Offline yapabilirsin.
Şimdi başlıyoruz. Haydi Leaf takımı.
Haydi haydi.
Ay merhaba, ne alaka?
Öyle de diyebilirsin.
Tamam.
Hadi.
Kötü. Buster Wolf bence olmaz. Kötü. Buster Wolf kötü.
Devam devam. Hadi haydi. Tezahüratı geliyor buradan. Dur. Davulumu da çıkartayım. Yeni gelen davul. Sen alabilir. Haydi. Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi. Devam devam devam. Hadi bastır Leaf. Bastır Leaf. Yeter bu kadar. Hadi gidiyoruz. Şimdi daha kötü cezalar.
Bir istek attı, bir dakika. Bir takas isteği attı. Belki bir şey yazar.
Tamam.
Reddetti. Hadi ben gidiyorum.
Bana ışınlanın ve daha kötü cezalar zamanı ama Melek Fashion Star'da olduğu için daha bitirmedi.
Melek ne yapıyor?
O yüzden Fashion
İkinci olsam da kabul oluyor mu? Bir dakika, daha olmadı da. İkinci olsam da kabul oluyor mu acaba?
İlla bir tur birinci olman gerekiyor. 3 kez arda arda ikinci veya birinci olacaksın.
Tamam.
Umarım yaparsın. Neyse.
Kıyafetimi değiştirebilir miyim?
Hayır, kıyafetin öyle kalacak. Hemen ışınlan bana.
Tamam, böyle bekliyorum. Şimdi ne yapacağım?
Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Yeşil petlerinden en iyisini çıkar.
Tamam, bekle yanına gel.
Ve onu bana ver.
En iyisini.
Tamam mı?
Bekle. Bakayım en iyisini. Geliyorum. Evin karşında.
Ay pembe olmuş ya. Benim videomda olsaydın yeşil olurdun.
Ben evin...
He bu arada bu sırada Melek Fashion Star'dayken ve Mia gelene kadar abone olup like atabilirsiniz. Bakın like like like.
Neredesin? Neredesin?
Orta alandayım tabii ki de Mia, hadi gel.
Ben seni evinde bekliyorum.
Allah'ım geliyorum o zaman. Heh, geldim. Evimin önündeyim. Neredesin?
Evin içindeyim. Şimdi bakayım petime.
Tamam. Şimdi en iyi yeşil petini bana ver.
Bakıyorum yeşilin petime.
Sonra bakarsın, bir kabul et takas isteğimi.
Bir dakika bakıyorum.
Birinci olmuşum. Tamam, bu tur birinciyim.
Tamam, devam et.
Tamam da ben sana bunu nasıl vereyim? Bu hediyeydi. Bakayım.
Hangi hediyeymiş ona göre. Çok ünlü birisininse kalabilir ama kötü birisinse bana geri ver.
Takipçimin adı hediyesi.
Göster onu ona göre.
Tamam. Bu takipçimin hediyesi bu.
Hiçbir şey mi?
Bu. Görmüyor musun sen de görünmüyor mu?
Görmüyorum.
Kucağımdaki görünmüyor mu?
İsmini söyle.
Bu kelamın görünmüyor mu?
Başka neler var? Güzel bir yeşil ver. Ben de sana çok güzel bir şey vereceğim. Kızıl panda. Çok güzel değil mi? Şaka. Tabii ki de kızıl panda vermeyeceğim.
Bu var.
Sana panda vereceğim. Olur. Bu olur.
Evet, Hero Pişisu tacımız oldu. Çok teşekkürler. Şimdi gel bakalım, sana ekstra bir ceza daha. Böyle hediye bu takipçinden makipçimden hediye dediğin için sana ceza vereceğim.
İlk ne yapıyoruz?
Evet, şimdi o Buster Leaf kıyafetinde kalacaksın ve ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Hastaneye gireceksin ve böyle kıs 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 gülerek ağlama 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 Waltz yapacaksın.
Evet.
Bu kadar.
<laughs> Ya.
Waltz kötü anlamına gelen bir cümle. Hadi.
Allah Allah yapabiliyor muyum?
Bunu yaptıktan sonra daha kötü bunu yapmazsan bana Mia'nı vereceksin.
Böyle mi diyeceğim?
Evet. Ha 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 şeyini yaparak. O emoji yap hadi. Evet. Hadi başlayalım. Hastaneye git.
Bu daha iyi.
Onu yapma, başımı şişiriyor, yeter. Haydi hastaneye git. Gittin mi hastaneye?
Evet, seni bekliyorum. Sen gelecek misin?
Geliyorum tabii ki de ya ben.
Ben bir hastanede yapıyoruz.
Çünkü hastanede bir sürü kişi oluyor.
Hastanede daha bence daha az kişi oluyor. Üst katta mı? Üst katta mı değil?
Evet, üst katta.
Hangi odada? Ortada mı?
En çok nerede kimse varsa orada. Allah'ım, ben sana ışınlanacaktım. Online yap kendini.
Ay, çok ses var ya.
Hoppala.
Bakayım en çok nerede kişi var. Galiba buraya bakayım. Buradaki çok az kişi var. Tamam, en çok buraya. Başlıyor. Aya. Kötü. Ay takımı.
Ya birinci ya ikinci olabiliyordum değil mi? Ya birinci ya ikinci olabiliyordum değil mi?
Başlıyor. Kötü.
Evet.
Başlıyor. Aya. Başlıyor. Bence olmaz. İnsanlar gerçekten ağlıyor yalnız. Sana bana mı kızıyor? Başlıyor.
Devam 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 haydi. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ben dışarı çıkıyorum ve sen de geliyorsun. Sen, iki tura düşürdüm, hadi gel sen de biraz
Oyunda
Tamam.
sonra.
Ya ilk üçe giremezsem ne yapacaksın?
Çok kötü.
Zombi aksoltumu alacağım demiştim değil mi?
Evet. Evet şimdi. Hazır mısın?
Bir dakika bekler misiniz?
Şey var ya. Bakayım ismini hatırlamıyorum ya. Meyve görevini tam ama tam 80 saniyede bitir.
Sen şarkı bir.
Evet.
İkinciyim.
Tamam.
Evet, zombi aksolotunu almıyorum. Sen.
Evet be, zombi aksoltum gitmeyecek.
Paten falan kullanmam yasak mı?
Yes.
Şimdi. Sen de gel. İkiniz de gelin buraya.
Tamam geliyorum.
Paten falan kullanmam yasak mı?
Bekleyin.
Ne?
Paten kullanmam yasak mı?
Ne kullanman yasak mı?
Paten falan.
Neyde?
Meyve görevinde.
Hiçbir şey kullanamaz.
Neredesiniz efendim?
Tamam, Wolf kıyafetliydi.
Robotun önündeyim.
Merhaba. Merhaba merhaba. Arkanızdayım, arkanızdayım, arkanızdayım.
Başladım ben.
Tamamdır. Şimdi senin görevin ne biliyor musun? Aynı görev. 80 saniyede bitir.
80. saniyeni mi bitireceğim?
Evet.
Bitiremezsem?
Cezasını sonra öğreniriz. Evet.
Peki bir tane hakkımız mı var?
Cezası şu olacak. Bana bir günlüğüne en sevdiği pet Angela'yı ödünç verecek arkadaşlar.
En sevdiğim pet Angela değil bir kere. İkinci o.
Neyse, sevdiği petlerden birisini verecek. Ondan.
80. saniyede bitirmem lazım.
Şimdi onlar yapana dek ben de Magnum'la beraber bir dondurmacıya gideyim ya. Çok sıcak hava.
Sen beni mi izleyeceğim? Ben de oynayayım.
Arkadaşlar İzmir'de havalar çok sıcak. Sizin orada nasıl havalar?
Sen şu görevini bitir, sonra konuşuruz.
İzmir'de misiniz? İzmir'de misiniz?
Tabii ki de İzmir'deyiz.
Biz Çeşme'deyiz.
Vay.
Neyse. Biz şöyle dondurma alacağız biz Lena. Senin oyununu hizmetçilerim oynar. Dondurma.
Hayır bitiyor şu an bitiyor. Hayır şu an bitiyor şu an bitiyor şu an bitiyor şu an bitiyor. Bitmedi. Bitiyor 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 bitiyor. Şu an bitiyor. Ben yetişmem imkansız ki. Artık. Bitmedi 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 bitmedi.
Leziz o. Leziz ya Magnum ya. Ben sensiz ne yapardım Allah aşkına. Hey, sizin görevleriniz bitti mi?
Çok az kaldı.
Benim bitmedi. Daha şu an var ama.
Umarım hızlı bitirirsiniz.
Amin.
Bitirdim.
Kaç saniyede?
83.
İyi, iyi. Tam 80'de demiştim sanırım ama o zaman bana nadir sevdiğim bir pet vereceksin.
Evet efendim, öyle demiştiniz.
En sevdiğin değil bak. Bu kötü değildi çünkü.
Bitirdim, bitirdim.
İyiydi. Kaç saniyede?
100. saniyede bitirdim.
Tamam, sana bir şey yapmıyorum.
Yani 75 tane, 75 saniyesi.
Sana bir şey yapmayacağım. Sen Buster Wolves kıyafeti girip Wolves şeyini yapacaksın takas yerinde.
Benim için sorun değil. Ben Wolves'u da seviyorum.
Neyse.
Leaf yapsın o. Ay Leaf değil. Flem yapsın.
Olur, flem yap. Teşekkürler hizmetçi.
Olsun, o da güzel.
Hizmetçi Mia diyeceğim sana. Şimdi hizmetçi Mia neredesin?
O zaman kırmızı bir pet de seçmem lazım.
Burada.
Şimdi
Efendim.
ver bana sevdiğim bir tane şey. Nadir.
Nadir derken Nadir.
Nadir vereceksin işte. Ben de sana kapibara vereceğim. Kapibara, kapibara. Şaka, tabii ki de kapibara vermeyeceğim. Sana ne versem?
Benim sevdiğim bir şey yok ki pet. Tamam bu. Bir dakika bunu vermem ben. Şunu vereyim.
Tamam, verme, başka ver. Bu olmaz. Ya güzel bir şey ver Allah aşkına ya.
Güzel işte.
Nadir dedik. Ama efsanevi de olur. İşte.
Petler bu arada.
Buster. Buster.
Umarım
Buster Flame. Buster Flame. Buster Flame.
Meleği kontrol etmeye gidiyorum.
Buster Flame. Buster Flame. Buster Flame.
şey söyleyeceğim.
Buster Flame.
Kanıtlarla olsa petimdi.
Buster Flame.
Sen bana ödünç vermiştin.
Buster Flame. Buster Flame. Buster Flame. Buster Flame. Buster Flame.
Senden yeti alacağım, haberin olsun.
Buster Flame. Buster Flame.
Şimdi
Buster Flame. Buster
İki kez arda arda birinci ol Fashion Star'da.
Ben mi?
Sonra hayır sen değil.
Ben bir şey isteyeceğim. Burada başkalarıyla biraz takas yapabilir miyim sorun olmazsa?
Tamam yap ya. Sadece 3 kişiyle yapabilirsin.
Şöyle bir yarış yapalım mı?
Ne?
Bir takas yapacağız ama kim daha kârlı çıkarsa diğeri ceza vereceksin diğerine, kârda olmayana.
Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben günlüğümü almış mıyım?
Yapalım mı?
Almamışım. Alalım.
Yapayım, yapalım.
Yapalım diyorsanız like'ları bekliyorum valla. Gelmezse yapmayız. Bakın Mia'yı üzmemek için like atın lütfen bakın. Ve bu arada Mia'nın kanalında abone olabilirsiniz.
Şöyle şeydin ya keşke.
Mia PKX'de öğrendiler işte. Ne var? Ne var? www.com mu diyeyim Allah aşkına? Bu arada sizce Tom and Friends'te en güzeli hangisi, yorumlara yazın.
Bence Angela.
Beca. Beca.
Beka mı?
Beca.
Neyse cezalarınız bitince evimde toplanıp videoyu sonlandıracağız. Bu arada ne yapsam?
Bir dakika, bir takas yapabilir miyiz?
Hayır sonra yapacaksınız Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bakayım kimle yapacaksın ona göre. İkiniz de aynı yerde misiniz? O zaman videoyu burada bitireceğiz.
Ya hiç takas yapacağım ben seninle.
Biraz sonra yaparsın ya. Dur ne vereceksin? Ne vereceksin?
Bakayım ne vereceğim. Bakayım ne vereceğim. Bakayım.
Bunu verebilirim. Çok güzel bir pet.
Bu olmaz, bu çekiliş peti. Şunu vereceğim. Bunu veriyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma gelin. Çünkü o kanalda bir gün boyunca ben admin oluyorum. Prenses TV imde oluyor.
Ve videoya ben de geliyorum.
Ben de geliyorum. Ben orada flicker oluyorum.
Fiyatları vereceğiz. Tüm fiyatları
Benimki sürpriz olacak. Şimdi dans edip videoyu bitireceğiz.
Ben kendi dansımı yapacağım.
Ben dans etmesem olur mu? Böyle dönsem.
Videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğenmediyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ama ilk önce bir dakika, sizin abone olup like atmadığınızı çok iyi görüyorum. Ha, bakın görebiliyoruz kanalın oradan. Ondan lütfen abone olun ve like atın. Bakın görüyorum sizin ne yapıp ne ettiğinizi.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi videomuz bu kadardı. Görüşürüz.